Salı BİM'de neler var 7 Mart kataloğuna buyurun hep birlikte hatırlayalım, teker teker inceleyelim. 7 Mart BİM aktüel ürünlerinde Bloom Nature kağıt havlu altılı 28,50, çiçek desenli büstiyer farklı bedenlerde 79 lira. Nature Love makyaj fırça ve sünger seti 3 tane fırçası 4 tane mini süngeri set halinde 55 TL. Bim aktüel ürünlerinde bu hafta Nature Love kaş şekillendirme seti, bir tane usturası, bir tane de kaş tarağı 32,50, bir de ayrıca bir fırça daha var. Bingo toz deterjan beyazlar ve renkliler için 8 kilogramlık 139 lira. Finish bulaşık makinesi tableti Ultimate Plus 75'lisi 239 lira. Nature Love su yolu bileklik üçlü set halinde satılacak 30 TL. Çiçekli led ışık zinciri 20 tane led ışık ve pili dahil 69 TL. Bu salı BİM'de Bloom Nature tuvalet kağıdı 8'li rulosu 26,50. Hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Beğen tuşuna basıp destek olanlara da teşekkür ederiz. Unutmayın lütfen, sağ olun. Nature Love kirpik kıvırıcı 22,50. Dream Air buhurdanlık ve esans mum seti, yani gördüğünüz set fiyatı 79 lira. Bim market alışverişi için Jicosmek kağıt yüz bakım maskesi BİM'e sürekli gelen ürünlerden 14,50. BİM resmi katalog fırsatlarını izliyorsunuz. Esta Store'dan kelebek tasarımlı takı organizeri. İlk görünce ben bu nedir dedim ama böyle saat, yüzük, küpe, bileklik istediğinizi koyabiliyorsunuz. 17,50. Nivea arındırıcı pirinç peeling 75 ml 44,50. NG vücut losyonu 250 ml 29,50. NG vücut spreyi 150 ml 32,50. Bu vücut spreyini de yorumlarda çok soranlar oluyordu. Gözünüz aydın diyelim. Bu salı geliyor. Kalyon tırnak bakım ürünleri, sertleştirici, tırnak sertleştirici ve bakım yağı, böyle değişik ürünler var. Oje kurutucu da var. 39,50. Nature Love çıt çıt yan toka, morun, lilanın farklı tonları üçlü 19,50. Mr. Green selülozik bulaşık süngeri ikili 9,50. L'Oreal Micellar makyaj temizleme suyu 200 ml 39,50. Nature Love mor küpe 29,50. Nivgen yüz serumu çeşitleri C vitaminli ve peeling özellikli 42,50. L'Oreal Tonik 200 ml 39,50. Vernel Max Supreme Elegance 1200 ml 49,50. Farklı bir parfüm yapısı varmış bunun da. Nivgen yüz bakım kremi ister nemlendirici özellikli ister onarıcı özellikli, tanesi 32,50.
<coughs> Kusura bakmayın, hala bir öksürük geliyor. Elidor şampuan ve saç bakım kremi set halinde 75 lira. Videolarımızı canlı yayın olarak siz değerli takipçilerimize anlattığımız için o yüzden kanalımızda canlı yayınlar kısmında var genelde videolarımız. Gillette Venus Riviera tıraş bıçağı kadın 69 lira. Canlı yayında olunca böyle işte öksürük, hapşurma, farklı böyle şeyler olabiliyor. İdare edin, kusura bakmayın. Golden Rose makyaj sabitleyici sprey 120 ml 44,50. Golden Rose likit rujlar var. Renkleri birbirine benziyor. 42,50. Nestle salep 210 gram 29,50. Indomie beşli noodle var. Baharatlı, soya soslu, acılı böyle değişik lezzetlerde 35 lira. Golden Rose maskara 52,50. Golden Rose'un ojesi 17,50. Nescafe çözünebilir kahve Taster's Choice 100 gram 39,50. Nature Love mini maske fırça seti ikili 14,50. Hijyenik aktif köpük 750 ml 19,50 tanesi tabi banyo ya da mutfak için iki ayrı kullanımda. Of çay hazine siyah çay 1 kilogramlık ambalajı 72,50. Mr. Green mikrofiber mutfak havlusu 50-60 santim ebatlarında 26,50. Nestle sıcak çikolata 29,50. Ülker taş kraker susamlı çörek otlu kraker üçlü paketi 15,50. Ülker Albeni dörtlü paketi 15 TL. Milka damla çikolatalı kurabiye 39,50. Simbat karışık kuru yemiş 400 gram 37,50. Asetat şeker var. Tereyağlı, sütlü ya da tereyağlı kahveli 24,50. Tetto mini gevrek kurabiye 150 gram 18,50. Ülker Çokoturta vişne soslu bisküvi içinde 12 tane var. 300 gramlık 18 lira. Başka neler var? Simbat çıtır kaplamalı cips fıstık ekşi kremalı soğanlı 16,50. <coughs> Milka sandviç bisküvi 37,50. Milka fındıklı karamelli çikolata 49,50. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata var. 300 gram bunlar hep büyük böyle gramajlar. 49,50. Hotline enerji içeceği 500 ml 9,50. Jelibon yumuşak şeker ekşi karpuz aromalı 8,50. First karpuz ve yeşil nane aromalı sakız ikili fırsat paketi 14,50.
Olips limon ve portakallı şeker 9.50. Bu arada bir yandan canlı yayını yapıyorum. Bir yandan da canlı sohbet kısmında değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz böyle sohbet ediyorlar, yazıyorlar. Yeni gelenler var. Kendi aralarında bir böyle sohbet gelişiyor, arkadaşlıklar oluyor. Bu da çok güzel. Kocaman bir aile olduk sayenizde. Pringles patates cipsi 19.50. Eti kremalı çilekli bisküvi 27.50. Richie fındık krema dolgulu gofret dörtlü paketi 13.50 iken Mini Cookies kurabiye Milka'dan 27.50. Kent Lollipop şekerleme beşli paketi 12.50. Haribo yumuşak şeker var. Bu da 11.50. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, abone olanlara çok çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda yayınımızda.